Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 8. deneme sınavıyla birlikteyiz. O zaman hemen başlasın deneme sınavımız. Evet, bir metin çalışmamız var. Papatya başlıklı. Burada bir notumuz var hemen şurada gördüğünüz gibi. Birinci ve ikinci soruları yukarıdaki metne göre cevaplayınız demiş. Yani biz deneme sınavımızın birinci ve ikinci sınavını sorusunu bu metne göre cevaplayacağız. Çocuklar isterseniz durdurup izleyebilirsiniz. İsterseniz benimle birlikte çözebilirsiniz. Nasıl isterseniz ama mutlaka soruları çözün, oldu mu? Evet, o zaman başlayalım hadi. Papatya. Jale her gün kırmızı montunu giyip işe gidiyordu. Çiçekli de çalışıyordu. Hem eğleniyordu hem de para kazanıyordu. En çok papatyaları seviyordu. Evet çocuklar, metnimiz bu. O zaman şimdi birinci sorumuz gelsin. Jale nerede çalışıyormuş? A. Çiçekçide, B. Kantinde, C. Markette. Çocuklar Jale nerede çalışıyordu? Hemen bakalım. Bakın burada yazıyor. Çiçekçide çalışıyordu. O zaman doğru cevabımız A seçeneği. Gelsin. İkinci sorumuz. Hatırlıyorsanız notta ne diyordu? İkinci soruyu da papatya metnine göre cevaplayacaktık. Jale en çok hangi çiçekleri seviyordu? A. Papatya, B. Gül, C. Karanfil. Çocuklar Jale en çok hangi çiçeği seviyordu? Aferin size. Tabii ki papatya. Evet, burada da yazdığı gibi en çok papatyaları seviyordu. O zaman doğru cevabımız A şıkkı papatya. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır? A. Bilgisayar, B. Arkadaş, C. Kitaplık. Hangisi yanlış ayrılmıştır çocuklar? Bilgisayar doğru mu? Önce bilgisayar tamam düşün, biz söyleyelim. Bilgisayar. Evet, doğru. Arkadaş söyleyelim. Arkadaş. Bu da doğru. Kitaplık. Kitaplık. 3 hece ama burada 4 hece. Bunu ayırmış, burası yanlış olmuş. O zaman yanlış olan hangisi? C seçeneği. Dördüncü soru.
Bir hafta 7 gündür. Yukarıdaki cümlede sırayla kelime, hece ve ünlü harf sayısı kaçtır? A 4 7 8, B 4 5 6, C 4 7 7. Bakalım çocuklar. Önce neyi bulacak? Kelime sayısına bakın. Önce kelime sayısı. Kelime kaç tane kelime var? 1, 2, 3, 4. 4, 4, 4. 3 çıktı da doğru. O zaman şimdi hece sayısına bakalım. Hece sayısı kaç? Hece sayısını bulmak için, kolay bulmak için ne yapıyorduk? Ünlü harfleri sayıyorduk. Bakın ünlü harf burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ünlü harf olduğuna göre 7 tane hece de var demektir, değil mi? O zaman hece sayısı ve ünlü harf sayısı aynı. Bakın çocuklar, ben bunu anlattım. Az önceki videomun aşağıda açıklamalar kısmında linki bıraktım. Hece sayısını bulmak için kolay yöntem ünlü harfleri sayabilirsiniz. Eğer unutursanız da sayın çocuklar. Nedir? İşte bir tek hece, bu bir hece. Hafta, hafta, bu iki hece. 7. Bakın burada da iki hece var. Gündür. Burada da iki hece var. Ama kaç? 2, 2 daha 4, 2 daha 6, 1 daha 7. Aynı şey. Sesli harfle ünlü, yani sesli harflerimiz neydi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunu şöyle bir kısaca hatırlamış olduk. Gelsin. Doğru cevabımız neydi tabii ki? C şıkkı. Beşinci sorumuz. Hangi cümlenin sonuna farklı bir noktalama işareti gelmelidir? A. Her yerde kar var. B. Bugün hangi kitabı okudun? C. Ali ellerini iyice yıkadı. Evet, hangisinde farklı bir noktalama işareti gelmelidir? Farklı. O zaman biz koyalım noktalama işaretlerini. Hangisi farklıysa onu işaretleyelim. A şıkkı ne demiştim? Her yerde kar var. Soru cümlesi, soru soruyor mu bize? Hayır. Normal düz bir cümle. Böyle heyecan, korku falan var mı? O da yok. O zaman ne gelecek? Nokta. Bugün hangi kitabı okudun? Soru var mı çocuklar? Evet, soru soruyor. O zaman bu bir nedir? Soru cümlesi. O zaman soru işareti gelecek. Ali ellerini iyice yıkadı. Soru var mı? Yok. Böyle heyecan, korku falan var mı? Yok. Normal düz bir cümle. O zaman sonuna nokta gelecek. Nokta, soru işareti, nokta. Çocuklar hangisi farklı geldi? Nokta ile nokta aynı olduğu için farklı olan soru işareti. O zaman doğru cevap B seçeneği.
Altıncı soru. Hangi cümledeki hece sayısı diğerlerinden fazladır? Bakalım. Bir hafta 7 gündür, bir yılda 4 mevsim vardır, bir yılda 12 ay vardır. Çocuklar, hece sayısının fazla olduğu cümleyi bulacağız. Kısa yoldan nasıl buluyorduk? Aferin, ünlü harfleri sayarak. Bakın burada ünlü harf ne? İ. Ünlü harflerimizi bakın unutmayın. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. A, A, E, I, Ü, Ü. Kaç tane ünlü harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman 7 tane hece var. Saya bakın isterseniz. 1 hafta 7 gündür. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi iki şekilde de yapabilirsiniz. Buraya bakalım. Bir yılda 4 mevsim vardır. Bakın 1 yılda 4 mevsim vardır. Kaç hece oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hece oldu. Ya da kısa yoldan ünlü harfleri sayın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın aynı. C şıkkına bakıyoruz. Bir yılda 12 ay vardır. Sayalım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çocuklar, hangisinin hece sayısı diğerlerinden fazlaymış? 7, 8, 9. Tabii ki 9 heceli olan fazla. O zaman doğru cevap C seçeneği. Gelsin 7. Yukarıdaki görseli ifade eden cümle hangisidir? Görselimizi görüyorsunuz. A. Ayşe'nin dün ateşi çıkmış. B. Kübra Beştaş oynadı. C. Şeyda kuşları besliyor. Çocuklar, bu görseli ifade eden cümle hangisi? Görselde ne yapıyor? Bir kız çocuğu kuşları besliyor. O zaman aferin, C şıkkı. Şeyda kuşları besliyor. 8. soru. Yukarıdaki hecelerden hangi kelime oluşturulamaz? A. Barış, B. Şarkı, C. Bakış. Hangisi oluşturulamaz? Bakalım. Buradan şıklardan gideceğiz. Çocuklar, barış oluşturulabiliyor mu? Bakalım. Barış. Evet, barış oluşturulabiliyor. Şarkı. Bakın şarkı. Evet, şarkı da oluşturulabiliyor. Bakış. Ba. Var mı kış? Yok. O zaman bakış oluşturulamaz. Doğru cevabımız C seçeneği.
9. Harfim, 9. sorumuz. Ş harfi aşağıdaki görsellerin hangisinin sonunda bulunur? A. Şapka, B. Şişe, C. Baykuş. Hangisinde Ş sonda bulunur yani Ş harfi? Bakalım. Şapka sonunda ne var? A var. Şişe, şişe sonunda ne var? E var. Baykuş, baykuş sonunda ne var? Ş var. O zaman hangisinin sonunda Ş var? Baykuşta. 10. soru. Masa, sayı, dayı. Yukarıdaki kelimelerin alfabeye göre sıralanışı hangisidir? A. Dayı, masa, sayı. B. Sayı, dayı, masa. C. Sayı, masa, dayı. Evet çocuklar, bu konuyu biz görmüştük. Alfabeye göre sıralamayı hatırlıyorsanız. Şimdi biz harfleri sıralarken kolayca sıralıyorduk. Ama şimdi kelimelerimiz var. Kelimeleri nasıl alfabeye göre sıralayacağız? Aferin. İlk harflerine bakacaktık değil mi? Bunun ilk harfi ne? M. Bunun ilk harfi ne? S. Bunun ilk harfi ne? D. Çocuklar hangi ses daha önce geliyor? Bakalım. Bakın M, S, D. A, B, C, Ç, D. D önce geliyor değil mi? O zaman D birinci, o zaman dayı birinci kelime. Peki M mi S mi daha önce geliyor? Bakın mesela O, Ö, P, R, K, L, M, N, M. İkinci M geliyor. Üçüncü S geliyor. O zaman birinci kelimemiz ne? Dayı. İkinci kelimemiz masa. Üçüncü kelimemiz sayı. Çocuklar tekrardan söylüyorum. Neye bakıyormuşuz? Baş harflerine. Tamam mı? Kelimelerin baş harflerine bakıyoruz. Doğru cevap A seçeneği. 11. soru. 19'dan önce ve sonra söylediğimiz sayılar sırasıyla hangisidir? A. 18 20, B. 19 21, C. 13 20. Çocuklar matematik sorularına geldik. 19'dan önce hangi sayı geliyor? 18. 19'dan sonra ne geliyor? 20. O zaman önce ve sonra sırasıyla hangisi? 18, 20. Doğru cevap A seçeneği. 12. soru.
Yine bir yeni nesil soru tarzından. Bir onluk 4 birlik kalp, bir onluk 0 birlik yıldız. Yukarıdaki ifadeye göre kalp artı yıldız işleminin sonucu kaçtır? A 20, B 15, C 24. Nasıl yapacağız çocuklar? Burada kalple yıldızın toplamını soruyor. O zaman ben kalple yıldızın kaç olduğunu bulmam gerekiyor. Kalbi bulalım. Kalp kaç çocuklar? Bir onluk 4 birlikten oluşuyormuş. Burası onluk, burası birlik. Bir onluk, 4 birlik. O zaman kalp kaç? 14. Bakın kalbi bulduk. Yıldıza bakalım şimdi. Bir onluk, 0 birlik. Onluk burasıydı. Bir onluk, 0 birlik. Yıldız kaçmış? 10'muş. O zaman kalple yıldızın toplamı demek ne demek? 14 ile 10'un toplamı demek. 14 aklımda. Parmaklarım 10. Sayın 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Doğru cevabımız neymiş? C şıkkı 24. Evet, 13. sorumuz. <clears throat> Pardon. Aşağıdaki sayıların hangisinin okunuşu doğru yazılmıştır? Bakın şöyle bir soruya çocuklar. Hangisi doğru yazılmış? <clears throat> Evet, bu kaç çocuklar? 38. Buraya ne yazılmış? 48. O zaman yanlış yazılmış. Bu sayı kaç? 46. Buraya kaç yazılmış? 42. O zaman bu da yanlış. Bu kaç sayı? 72. Buraya ne yazılmış? 72. O zaman bu doğru. Doğru cevabımız C. 14. sorumuz 22, 21, 20, 19, 18 ve 3. Yukarıdaki ritmik saymaya göre son kutuya gelecek olan sayı hangisidir? A 16, B 15, C 14. Son kutuya gelecek sayı. Son kutu neresi çocuklar? Burası olan bize buraya gelecek sayıyı soruyor. Bu nasıl bir sayma, ritmik sayma? Ne yapıyorduk? Önce ileri mi geri mi ona bakıyorduk. 22, 21, 20. Ne? Geriye doğru da mı? Geriye doğru sayılmış. Süper. Geriye doğru kaçar? 22, 21, 20 birer. Süpersiniz. O zaman devam edelim. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14. Son kutuya hangi sayı geliyormuş? 14. Doğru cevap C seçeneği.
15. soru. Yukarıdaki işlemi ifade eden cümle hangisidir? 6 artı 4 eşittir 10. A. 6 ve 4 10'dan küçüktür. B. 6, 4 daha 10 eder. C. 6 ile 4'ün farkı 10'dur. Çocuklar, bu ifade ne ifadesi? Bir toplama işlemi. Toplama işlemi nasıl söyleyebiliriz? 6 artı 4 10 diyebiliriz. Ya da 6, 4 daha 10 eder diyebiliriz. Şimdi 6 ve 4 10'dan küçüktür. Bu söylenebilecek bir cümle mi bu işlemle alakalı? Hayır, yanlış. 6, 4 daha 10 eder. 6, 4 daha 10. Evet, doğru. 6 ile 4'ün farkı. Fark dediği çıkarma işlemi olurdu değil mi? Bu fark nerede vardı? Çıkarma işleminde vardı. Bu yanlış. Hangisi o zaman doğru ifade ediyor? B şıkkı. Gelsin 16. sorumuz. Hangisinin sonucu 7'dir? A 12 eksi 5, B 16 eksi 4, C 9 eksi 3. Bakalım hangisinin sonucu 7'dir? 12 aklımda 5, parmaklarım çıkarma işlemi nasıl sayıyoruz? Geriye doğru. 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7'yi bulduk galiba ama diğerlerini kontrol edelim. 16 aklımda 4, parmaklarım çıkarma işlemi olduğu için geriye doğru sayıyoruz. 16, 15, 14, 13, 12. 9 aklımda 3, parmaklarım çıkarma olduğu için geriye doğru sayıyoruz. 9, 8, 7, 6. O zaman hangisinin sonucu 7'dir? A şıkkı, süpersiniz. 17. soru. Yukarıda modellenmiş olan işlem hangisidir? A 5 artı 3 eşittir 8, B 8 eksi 3 eşittir 5, C 5 eksi 3 eşittir 8. Çocuklar burada ne yapılmış? Üzeri silinmiş. Üzeri silindiğine göre bu ne işlemidir? Bir çıkarma işlemidir. Değil mi? Çıkarma işlemi. Kaç tane balon var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane balon varmış. Kaç tanesinin üzeri çizilmiş? 1, 2, 3, 3 tanesini çıkarmış. O zaman ne olur? 8 eksi 3 eşittir 5. Yani B seçeneği. 18. sorumuz. Bu da bir yeni nesil sorularından biri. Güzel bir soru. Yukarıdaki sayılardan hangilerinin toplamı 10'dan büyüktür? A, A ile B'nin, B, B ile D'nin, C, A ile C'nin. Çocuklar diyor ki bize hangi sayıların toplamı 10'dan büyüktür? Şimdi A sayısı kaçmış? 6. B sayısı 3. C sayısı 5. D sayısı 4.
A ile B'nin toplamı. A ile B'nin 6 artı 3. 6 artı 3 kaç yapar? 6, 3 daha 9 yapar. B ile D'nin. B ile D'nin yani 3 ve 4. 3 ile 4'ün toplamı demek değil mi? B 3 demek, D 4 demek. O zaman 3 ile 4'ün toplamı 3, 4 daha 7 yapar. C şıkkına bakıyoruz. A ile C'nin A 6, C 5 topluyorum. 6, 5 daha 11. Çocuklar hangisinin toplamı 10'dan büyüktür? 11 değil mi bu? Yani C şıkkı. Nasıl soru? Bakalım bunu soruyu kimler doğru yapmış, çok merak ettim. 19. soru. Hayat bilgisi sorularına geldik. Aşağıdakilerden hangisi sınıf kurallarındandır? A. Ödevleri zamanında yapmak. B. Söz alarak konuşmak. C. Kantinden sıraya girmek. Çocuklar ne diyor bize? Sınıf kuralları. Bakın hepsi doğru davranışlar ama bizden sınıf kuralları. Şimdi ödevleri zamanında yapmak bu evle ilgili sorumluluklarımız. Kantinde sıraya girmek kantindeki olan kurallar. Ama söz alarak konuşmak sınıf içerisinde oluşturduğumuz bir kural değil mi? O zaman doğru cevabımız B seçeneği. 20. soru. Hangisi sağlığımızı kötü yönde etkiler? A. Yere atılan çöpler. B. Havalandırılmış sınıflar. C. Temiz lavabolar. Çocuklar hangimiz sağlığımızı kötü yönden etkiler? Aferin. Tabii ki A şıkkı yere atılan çöpler. Evet çocuklar, deneme sınavımız bitti. 8. deneme sınavımızda. Dediğim gibi cevapları çok merak ediyorum. Bu artık matematikte birazcık daha zorlaştırdım çünkü soruları. Tabii ki Türkçe de aynı şekilde zorlaştırdım. Doğru ve yanlışlarınızı yorum kısmına mutlaka yazın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere.